Siz hayal edin, biz tasarlayalım sloganıyla müşterilerine en üst düzeyde hizmet veren Karataş Yacht Design, bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana ödüllü tasarımcıları ve mühendisleriyle sektörde var olmaya devam ediyor. Yelkenli teknelerden motor yatlara, yolcu gemilerinden katamaran kıyı kruvazörüne kadar çeşitli deniz araçlarını tasarlayan Karataş Yacht Design'ın kurucusu ve aynı zamanda baş tasarımcısı İbrahim Karataş, GİSBİR T V'ye firmaları ile ilgili bilgi verdi.
Uzun zaman yelkenli projeleri ürettik. Şu anda daha çok motor yatlarla uğraşıyoruz. E, günümüzün motor, moda motor yatları Explorer teknelerdir. E, yani ekonomik çalışan, büyük yaşam alanları vaat eden tekneler bunlar. E, bizim ekspertizimiz daha çok mühendislik alanında. E, birçok tersanenin çözüm ortağıyız. E, onların altyapılarını hazırlıyoruz. İmalatlarında kontrolörlük yapıyoruz. Ama esas olarak da gemi mühendisliği hizmeti veriyoruz. E, bu trendin uzun zaman daha devam edeceğini düşünüyorum. Benim memleketim de Muğla zaten. Yani Bodrum, Marmaris, e, teknelerimizin çoğunu orada görmek benim de çok e, gururlandıran bir şey. Şirketimizde benimle beraber e, dört mühendisimiz daha var. Bu dört arkadaşla e, oldukça verimli üretimler yapıyoruz.
Baş tasarımcı Karataş, devam eden projeleriyle ilgili ise şu bilgileri paylaştı.
Marka model söylemek belki doğru olmaz ama yani ismini söylemekte sıkıntı olmayan Numarine mesela Explorer serisinde biz uğraşıyoruz. Onların kabuklarını, mühendisliğini biz yapıyoruz, inşaatını biz yapıyoruz. Ee, inşaat kontrollerini yapıyoruz. Temelde yürüyen bir işimiz bu. Ee, başka büyük tersanelerde projelerimiz var. otuz sekiz metre boyda bir motoryatla uğraşıyoruz. Amerikalı bir sahibi var. Ee, bir tane yetmiş metre refit projemiz var. Bitmek üzere. Bu da önemli bir tersanenin ürünüydü. Lürsen'in ürünüydü. Ee, bunun dışında da çok ufak tefek projelerimiz var. Dediğim gibi e, onları tabii söylememiz pek uygun olmadığı için burada paylaşamıyorum. Ama bizi takip edin. İnternet, e, Instagram, LinkedIn ve internet sitemizden.
Verimlilik, düşük maliyet, gelişmiş güvenlik, sürdürülebilirlik ve müşteri memnuniyeti gibi konularda kolaylık sağlaması beklenen yapay zeka ile ilgili olaraksa şunları ifade etti.
Birkaç deneme yaptık. Ee, çok başarılı görmedik. Çünkü biz kreativiteye inanıyoruz. Yani bir yaratıcılık becerisinin insan beyninden çıkacağının daha yani daha öyle bir yol olduğunu düşünüyorum. Ancak bu teknolojilere karşı kapalı değiliz. Şahsen fikrimi soruyorsanız da korkuyorum. Ee, yani bu korku tabii biraz şeyden, yani bunun en ekstremi ne olur diye düşündüğümüz için mühendislik olarak biz bunları yaptığımızda yani iki, bir şeyi dizayn ederken en ekstrem birkaç kondisyonu düşünürüz. Yapay zekalı bir dünyaya geçtiğimiz zaman birçok konuda bize faydası olacak. Tekne kullanımında hani kendi adımıza bakarsak sağlık sektöründen eğitim sektörüne birçok şey değişecektir tahmin ediyorum. Ama e, bunun sonunda eğer yapay zekada bir bilinç sahibi olur ve bize hakim olmaya kalkarsa o konudaki durum biraz karanlık. O yüzden korkuyorum.